Şey bakmayın. Video göndermeyeyim diye. Bakalım. Tamam, video. Yani böyle oynayacağız. Ve dokuz bin kupa oldum gerçekten. Bu da çok güzel bir şey. Bir de rütbe yirmi oldum. İki mega kutu açtım, bir şey gelmedi. Lanet, bir şey gelmedi. Şu, e, bir de noobmuş yani. Zemze'nin böyle ölmesine çok nef hiç de nefret etmiyor. Bak bir de böyle Barley'lerin ölmesi. Ben de çok sevindim. İlk kişiyi ben eledim. Yani daha başkaları da var. Ben hariç iki kişi kaldı. Üç kişi derken iki. Ne ara öldüler ya. Hadi. Ne oldu arkadaşlar orada anlamadım. Ama ölüyordu. Artı altımızı aldık. Leş. Ondan tekrar oynuyoruz. Böyle yapacağız, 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 yapacağız. Bir sürü kupayı kazanacağız. Sonra annemin tekrar sesleri geliyor yani. Nasıl gelmiyor? Hayır, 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 hayır. Hayır. Oh! Burada hayır hayır. Ucuz kurtardım ha. Nasıl kurtar kurtuldum? Evet. Sonra annemin sesleri tam onu diyecekten ölecektim az kalsın. Bak duruyor, güzel bir şey. Yani güzel bir troll. Oho. Yetlik yapmış Nita. Nita herkesi alır bence. Beni de alır. Nita su taraflıydı. Oradan çık. Orta sahada güvenli. Bu hangi mağara? Mağara. Bir de e, ara mağarası diye bir harita gelmiş. Orada ora tam da bu haritanın tıpatıp tıp tıp e, şeyi. Şimdi gel Allah. Allah. Ya. Gelin gelin. Ben de alıyorum. Tamam, annemin her zaman konuşması geliyor. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Onu gidip ben alıyorum. Ya onu da ben alıyorum.
Allah ya. Neyse tuzağıma. Tamam, annem her zaman ses oluyor. Çıkmayacağım. Hı. Annem bir şeyler diyor. Yine ablamın başvurmuştur. Ablam ablam yani hasta. Yani hasta mı sakat mı diyemem. Ayağıma ayağı alçıda. Öyle de. Hayır hayır. Ya bak var ya şimdi kafanı e, kafanı yırtarım. Bana kalkış. Ben dünyanın en iyi çocuğum. Beni YouTube'uma kanalıma abone ol. Bir de bu e, şeymiş ya. Maçtaki herkes şey. Bir de ben artık arkadaşlar Power Play yemi açtım. E, maçlar böyle böyle şey değişiyor böyle. Ben burada e, yüz kupa yapabildim. altmış sekizden otuz iki ne kadar kasabildim. İşte otuz iki tane daha. Hayır, hayır, hayır. Feci kurtuldum. Mal. Bana vurmak yerine ultisini bastı. Tamam, sevinelim. Ne ya? Beni herkes mi öldürdü? Bir sürü yük yapacağım. Sonra dört kişi kalacak. Ben hariç. Ondan sonra yani on yük olacağım. Ve ben de pes etmeyi bunları öldürebilirim. TikTok videolarında böyle yani. Hadi şimdi sana doğru geliyorum. Neredesin? Hadi. Ya Allah cezanı versin. Hayır, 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 hayır. Ah be, üçüncüyüm. Hayır, hayır, hayır. Ay, çıkmayacağım ya. Ne zaman çıkmaya başlıyorum. Siz görmüyorsunuz ama ben görüyorum. Kendimi görebilirim. Yüzümü görmüyorum ama ellerimi görürüm. Bu da güzel bir video olacak. Ama benden bir de Minecraft videosu istiyordunuz. O oyun süreli olduğu için çekemedim. Çekecektim. Bir de evde tartışma. Yani imkansızdı çekebilmem. Ondan ama şimdi onu yükleyip de uğraşma, yani ev yapıyordum. Çünkü videoda boşuna uğraşmayayım arkadaşlar. Evimi sevmezseniz değiştiririm. Da ya sakat mısın sen? İlla seni öldüreceğim. Bak dibine gireceğim. Dibine gireceğim. Bak biz böyle kanka olacağız. Şimdi seninle kanka olalım. Tamam mı? Güzelce kanka olalım diyor.
Oo, ben de alırım o zaman. Hadi ben de alırım. Niye oradan ama ben de. Eyvah, ben ölecektim. Yok, o daha da güçlü. Onun şeyi var ya. O büyük daha fazla ya, ondan dolayı o beni alabilirdi. Aa, ben yok. Ben de enerji aldım. Sen aldın mı? Aldın mı? Ya ama burada Rosa'da karşılaşılmaz ki ya. Yani Rosa sana ayıp oldu. Böyle bir karaktersin. Kupa yolu karakterini öldürür müsün? Aslında destansı karakterde. Ondan sonra Ender'de sanırsam bildiğim kadarıyla. Çünkü Supercell böyle yapmış. Oyunda bir sürü değişiklikler var. Bir kere maçı girerken arkadaşlar bir köşede baktım. Baktım ki e, mezar var. Mezarda da el var. El de Surge'un eline benziyor. Bunları gördüm. Aha. Aha. No. Ya sen ne ara dört yük yaptın? Şimdi yavaş yavaş. Hayır. Ya yetmiş bir nedir? Hala daha o kaçını? Harita bitmedi mi daha? Oh be. Haritanın sonuna gelmişim. Hmm. Abi orada neden video çekemedim? Aslında orada çek işte e, ilk üç dört gün önce çekecektim ama e, şeyime gittim. E, bizim bir tane akraba var. Oraya gittim. Allah. Ya siz niye? Oha. Bu bana tek atar. O kadar şey gitti. Dedi ki o ben böyle iç içe gittim. Hiç kimse beni öldüremez. Jackie de gitti. Hello. Bam. Öldü. Benim arkadaşlar konuşmam güzel mi? Böyle kötü konuşuyorsam arkadaşlar konuşmamı değiştirebilirim. Böyle kalın ince. Kalın konuşuyorum. Mesela merhaba. İnce. Evet, şu anda öldü. Böyle. Sonra ben bu o, beni gör. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Lan beni görmüş ki oradan. Ben tekrar buraya geldim. Tamam, ben gidiyorum. Ya yenileyim çünkü ne yapacağım? İmkansız onu almam. O tek e, üç dört kişi. Oo, rütbe on beş olmuşuz. İyi. Arkadaşlar kasacağım lan. Ben kasarım. Ben deliyim. İstersem kasarım, istersem ölürüm. Böyle ikinci oldum. Adam çok yüklü ya. Ölürüm istersem.
Ya adam şeyin gidecek yeri olmadı. Oraya gitti. Ee, orayı kırana kadar ben geldim. Kıracaktı ama ben geldiğim için kıramadı ve kaçmak zorunda kaldı yanımda ama kaçamadan öldü. Yeah. İlk kişi, ilk kişiyi ben eyledim bildiğim kadarıyla. Diğer kişiyi de başka biri eyledi. Dynamite'ı ben eyleyeceğim ha. Oradan bir yirmi biri yok ya. Oyunda nokta yok yok. Lan Dynamite gelsene. Dynamite. Ben onun yerinde olsam kaçardım. Yeah. Sevdim. Şimdi suyu. Oo. Bir atışı değdi öldüm ya. Ama aşağılardan da biraz komşulardan işte ses gelebilir. Siz boş verin. Bizim komşuda iki tane erkek çocuk vardı. Gittiler. Başkaları geldi. Evet. O zaman videoyu çekmiyordum bildiğim kadarıyla. Yok çekiyordum. Daha ilk videom bir yıl önce ya. Hani iki bin on dokuzda. Yeah. Hadi hadi. on cana. on can arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ben burada e, yani geç bu e, benim e, bu e, yıldız gece çıksaydı da böyle girseydim ya power play'leri. Allah. Ya konuşurken olur mu ya? Rosa senin adın bile yok. Seni görürsem, Rosa görürsem ilk derdim Rosa olacak. Allah'tan sıfır ha. Allah annem geldi. Tamam. Annem geldi şu anda. Birazdan gidecek. Aa ya yanıma kim gelmiş? Yes. Bir de şey. Oh. Tamam arkadaşlar. Önce annem bir şey dedi öyle. Anneme diyeceğim ne oldu? Tamam anne. İşte bunlar hep annemin sesi. Şurada kemik var. Oha. Senle de mi uğraşacağım ya? Heh. Şeyim bitti şimdi ne olacak?
Hadi ben şöyle güzel bir şey yapacağım. Susili'yi bir öldüreyim. Ya, ya oha. Troll yapacaktım ya. Tamam da annemin sesi. Tamam. Artık ikimiz aldık. Daha yapacağız. Dur, kaç dakika oldu ki? Neyse arkadaşlar. Ara giriyorum. Ama son üç maç daha yaptım. Ondan sonra video bitecek. Bu bir seviye lan. Yeni çıkartmış daha. Şu anda bir kromatik karakteri öldürdüm. Ay ay hayır ya, ama ya sen ne alakasın Penny? Penny ya. Ya Penny ya. İki maç daha kalacak. Şu anda ilk defa eksi eksi üçümü yedim. Pek kasmamaz. Kasmadım. En fazla otuzdan fazla. Ay. Ben şöyle şöyle yapacağım. Bu Kraken alacağım. Ay, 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 ay. Ya. Arkadaşlar şarkı ekleyebilirdim. Abim gelince montaj da yaptıracağım. Montajlar güzel oluyor. Dynamike. İş, ilk işim Dynamike. İkinci iş Dynamike. Oho. Dynamike'ı yok ettim derken. Ya Dynamike de yok etti benim. Arkadaşlar bu sefer gerçekten efsane bir troll yapacağım. Yanımdaki kutuyu kırmayacağım. Ve bu son maçım. Yanımdaki kutuyu kırmayacağım. Birine ateş edeceğim. Ultimde olunca o kutuyu kıracağım. Almayacağım. Bak sonra mesela ateş edeyim. Bakın şuradan Dynamike'dan güzel ulti dolan. Dolmadı. O kutuyu ya bir en iyi kutu bulmuştum ya. Tamam. Allah ya ya yok ben yapamıyorum ya da birisini öldürdüm. Ay.
Hayır, hayır, hayır. Ya ama ya. Trollümü yapamadım arkadaşlar. Tamam, şu anda çıkışa girmeden önce bir maç daha yapacağım. Sizi kandırdım. Yeah, yeah. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz bak, hiç bakmayın. Hayır, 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 hayır. iki yüz on cana. Direkt sevinme yapayım. Ya neden burada gelmiyor? Hadi. Ya arkadaşlar ya. Ben bu boyu oynamayı bilmiyorum. Tamam, çıkacağım artık. Çıkış dedim. kırk yedi kupa kasmışım. Ve diğer e, şeyi de geçtim. Ne var? Savaş kutusu. Bir şey çıkmaz. Ama bir yıldız gücüm e, sur buradaki savaş kutusundan çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Bir tane videomda Mert diye birisi güzel oynayan demiş. Bence kanalıma o abone olmuştur. İlk kişi olmuştur. Bence. Tamam. Boş verin. Minecraft videosu yakında gelecek arkadaşlar. Minecraft videosunda evim güzel olmazsa evimi e, iki katlı yapacağım. Ya da camdan iki katlı bir camdan yapabilirim. Ya da bir tarla yapalım. Tarlaya gitmek için güzel bir yol bile yapabilirim. Aklımda biliyorum. Onu yaparım arkadaşlar. Öyle. Tamam mı? İşte tamam mı diyorum ya. İşte arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz, bu videoyu en bir sürü like gelirse ve abone olursanız tabii ki de yirmi yirmi abone olursa gerçekten Minecraft videosu gelecek. Brawl Stars gelmeyecek. İşte Brawl Stars gelecek. Bir de size detay. Tamam. Ne saçmaydı. Tamam arkadaşlar. Gerçekten kanalıma abone olun. Like atın. Çalış saatine tıklayın. Tamam. Bugün bu kadardı. Şimdi videoyu kapatıyorum. Şöyle görüşürüz ve bay bay.